Zaten gelirlerin ne şekilde yükseldiğiyle ilgili Hakan Kara, eski Merkez Bankası ekonomisti, bugün bazı grafikler paylaşmıştı. DİSK-AR, Devrimci İşçi Sendikalarının Ar-Ge'si, araştırma birimi de bazı şeyler paylaştı. Malumunuz grafikler paylaştı. Bu Merkez Bankası'nın, sadece Merkez Bankası'nın yaşadığı zarar. Kur korumalı mevduatın yükünü biliyorsunuz Merkez Bankası'nın omuzlarına attılar. Kur korumalı mevduattan vazgeçemediler. Peyderpey çıkılabildi oradan faizler yükseldikçe. Bunun toplam yükü Merkez Bankası'na ittirilmişti. O nedenle Merkez Bankası da rekor zarar açıkladı. 850 milyar TL civarında sadece KKM'den kaynaklanan zarar. Şimdi şeyi görelim, ücret grafiklerini görelim. Buyurun. 2002'den bu yana, yani o AK Parti'nin iktidara geldiği malum seçim gününden bu yana ücretler ne kadar artmış? En çok artış yapılan asgari ücret. Niye? Çünkü orada zaten sermayedarlar ödüyor, patronlar ödüyor o ücreti. Diğeri memur maaşları 51,9. Çok iyi bir zam yapıldı malumunuz. Zam dediğim güncelleme. Çünkü enflasyon %68 artarken %50 zam yapmak işte anca aradaki farkı kapatmak için iyimser bir çaba diyebiliriz. Kamu işçilerine %29,2 bir yükseliş gelmiş. Gördüğünüz üzere ekranda zaten yaşayarak biliyorsunuz. En kötü durumda olan memur emekli aylıkları, SGK ve Bağkur emeklileri %20,2 yükselebilmiş bu son yıllar içerisinde. Son 20 yılın <coughs> asıl kaybedeni ise emekliler olmuş. 2002'de ortalama emekli aylığı asgari ücretin 2,7 katıyken, burada yazıyorsunuz görüyorum. Eskiden asgari ücretten daha fazlaydı bizim emekli maaşımız diye söylüyorsunuz. Bugün ise 2023 yılında 0,89 katına düşmüş. Madem ki 2024 emekli yılı olarak ilan edildi, kutlamalar başlasın. Bence bu sene asgari ücretin bile altına düşecek. Düştü zaten, asgari ücret 17 iken en düşük emekli maaşı 10.000 TL oldu. Orada da bir kavram karmaşası, daha doğrusu kök maaşla ilgili kafaları karıştıran bir süreç yaşandı. Bu kök maaş meselesini sevgili Özgür Erdursun defalarca gündeme getirdi biliyorsunuz. Bizim yayınlarımızda da anlattı. Son yayında da hatta yine sorduk, yine anlattı ve onunla ilgili de videoyu kestik, part olarak orada da anlatıyor. Bugün de öğretim üyesi Okan Güray Bülbül bu meseleyi açıklığa kavuşturmuş. Güven İlbey bizim Konya'dan, pardon Bolu'dan, <laughs> Konya nereden çıktı? Bolu'dan değerli izleyicimiz Güven Bey. Geçen sefer chatte sürekli soruyordu. E-Devlet'te niye farklı görüyorum, E-Devlet'te niye farklı görüyorum, E-Devlet'te niye farklı görüyorum diye.
Buna bir açıklama getirmiş Okay Hoca. Bir emeklimizin E-Devlet sistemine giriş yapıp maaşı 13.043 lira, ek ödemesi 521 lira, ikisinin toplamı 13.564 lira. Ancak burada gördüğümüz rakam %37,57 zam uygulanmış rakamlar. Malumunuz Erdoğan %5 ek zam açıkladı. Bu rakamın üzerine %5 daha eklenecek ve ek zamlı maaş o şekilde ortaya çıkacak. Yani E-Devlet'te gördüğünüz rakamlar aslında %5 ek zammın henüz görülmediği rakamlar. Önce bir onu söyleyelim. Öyle mi? Evet, benim annem de girmeye <laughs> çalışıyordu ve sürekli olarak da şu soru: ne zaman yatacak, ne zaman yatacak? Sevgili anneciğim, <laughs> bu hafta yatmayacak değerli emeklilerimiz. Ne zaman yatacak? Bazı emekliler için Şubat'ı bulacak bu farkların yatışı. Onu da bir kez daha hatırlatalım. Ve işte 10.000 TL en düşük maaş olarak kök ücretiniz ne olursa olsun 10.000 TL en düşük emekli maaşı olacak. Ya bu şu demek aslında, 7.000 alan, işte 8.000 alan da 10.000'de eşitlenmiş olacak. Buyurun, Doktor Aziz Çelik'in de uyarısı vardı. Dün vermiştik bunu da. 7.500 liranın altında emekli aylığı alanlar var. Var mı? Var. Ve milyonlarca kişi, sayıları az değil. Onların maaşında ancak %33'lük bir artış olacak. Bu kök maaş hesaplamalarından kaynaklanan bir matematik bu da. Gördüğünüz gibi emekliye hayat çok zor. Ama sadece emekliye değil, Merkez Bankası'na da hayat çok zor. Az önce de eski Merkez Bankası bürokratı Hakan Kara'nın verdiği grafikten ekrana getirmiştik. Kur korumalı mevduatın ihalesi de Merkez Bankası'nın hazinesine yüklenince Merkez Bankası da 850 milyar TL zarar etmiş arkadaşlar. Merkez